Canan beni bekle. Bekle bekle. Evet arkadaşlar, Canan parka gitmek istedi. Şimdi parka gidiyoruz. Ama önden mi gidiyor? Beni beklemiyor. Tatlım.
Ben şu zaten ben
Şişeni ben tutabilirim bir tanem.
Tamam. Ben böyle ablama ben kolay gösteremiyorum. Anne bak köprü.
Köprüden mi geçeceksin? Koş bakalım, köprüden geç hadi. Koş koş koş.
Şimdi. Anne bak şimdi. Anne gel. Bak şuraya gel.
Geldim.
Şuraya şuraya bak.
Oraya geleyim. Tamam.
Fatıma Zehra. Anne ben de pizza. Sen ben pizza.
Hoppa.
Anne hani böyle hızlı oluyor ya.
Evet.
Onlardan bu.
Onlardan mı? Şuradan.
Çıkacağım. Ben buradan çıkacağım anne.
Öbür taraftan kay demek, ondan kay demek istemiştim. Oradan mı çıkıyorsun?
Evet.
Çıkabiliyor musun? Ay çıkamazsın, dur. Dur dur dur, korkutuyorsun beni. Canan yapma.
Tamam.
Canan lütfen iner misin?
Aynen işte.
Ha, korkutma beni. Yavaş, dikkatli ol ama.
Tamam.
Oo, bravo. Hadi bekliyorum.
Uuu, aşağıya gelin.
Oo. Hoppa. E, kaymak çok eğlenceli. Uzun bir kaydırak bulalım da ben de kayayım Canan. Böyle çok uzun kaydıraklar oluyor ya.
Ya orada ya. Kuadratta zıplıyorum.
Canan, oradan çıkarken çok dikkatli olman lazım biliyorsun.
Ya tamam anne.
Ayakların kayar bir tanem.
Hadi yakala. Anne ben burada. Burada kaymıyorum. Arkadaşları da aşağıya gelin.
Hoppa, geliyor. Geldik.
Tekrar çıkacağım. <laughs> Çıkmayacağım.
Aa! <laughs> Çıkacaksın diye yukarıyı gösteriyordum.
Anne bak. Burası benim anaokulum.
Öyle mi? Hadi bakalım gel.
Bak burası.
Evet. Burası Canan'ın anaokulu.
Şuradaki okul benim anaokulum.
Doğru söylüyorsun. Hadi bakalım.
Anne bak burada ben bir şey daha gördüm.
Burası sana çocuk oyuncağı gibi geliyordur herhalde.
Evet öyle.
İnerken dikkat et. Buradan in- inecek misin?
Evet.
Ters dönüp inmen lazım ama.
Evet. O da kolay.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Çok dikkat et.
Bak burada oturak da varmış.
Aa, burada evcilik oynayabiliriz. Küçük bir oturak var. Buraya küçük bir masa getirelim. Küçük bir oyuncak getirelim. Biraz oyuncak getirelim. Onlarla oyna. Tamam mı?
Tamam. Başka zaman.
Başka zaman gelsene şöyle. Hadi bakalım Canan. Ablalarınla beraber ne kadar hızlı döneceksin çok merak ediyorum. Hadi kızlar, uçurun bizi.
Yeah.
Canan, sen ayaklarını çok çevirmeyebilirsin. Ablaların çeviriyor zaten. Canan ayaklarını aç sen. Aç ayaklarını, kaldır veya ayaklarını. Kızlar açtı o, hızlanabilirsiniz.
Ay ben de düştüm.
<laughs> Oo, bayağı hızlı dönüyorsunuz. <laughs> Canan hiç bu kadar hızlı binmemiştin herhalde buna, değil mi? <laughs> Ablaları, ablaları yorduk biraz. Teşekkür ederiz. El sallayın. Tamam. İyi artık, hadi bakalım arkadaşlarına hoşça kalın de.
Hoşçakalın.